Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalına hoş geldiniz. Ee, yine hafta başı e, halka arz değerlendirmelerinizle karşınızdayız. Cem Zeytin'in birinci işlem günü bitti. Kaç tavan gider şeklinde bir video başlığımız var. Ee, Cem Zeytin arkadaşlar yüz milyon üzerinde bekleyen lot ile e, güzel bir açılış yaptı. E, ve birinci işlem gününü birinci tavan ile kapattı. Tavanda bekleyen doksan yedi milyon altı yüz yirmi bin dokuz yüz seksen iki lot vardı. El değiştirme oranımız ilk günden bir altmış bir oldu arkadaşlar. E, tabii ki bunun da e, çok fazla alan burada her isteyen başvuran istediği kadar lot almıştı. Bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum. E, ancak bu halka arıza dostlar günlük olarak takip edeceğiz tabii ki. Birden e, lotlar çekilebiliyor bazen. E, ben bu halka arzda e, ne kadar tavan gideceğimi şimdi söyleyeceğim birazdan. Aracı kurulum dağılımlarına bakalım. Tacirler dört yüz on dokuz bin lot almış. Ahlatçı iki yüz on beş bin, Piramit yüz yetmiş yedi bin, A bir yüz yetmiş beş bin, Meksa'da yüz on beş bin lot alım yapmış. Ee, Ziraat üç yüz yedi bin, Vakıf iki yüz elli altı bin, İş yüz seksen altı bin, Ak yüz kırk sekiz bin lot satmış bu halka arzda arkadaşlar. Ben bu halka arzın dört e, tavan gideceğini düşünüyorum şeklinde e, videolarımda yer vermiştim Cem Zeytinciliğe. Devam edelim. Şu an için bir sorun gözükmüyor. Özota Denizciliğin üçüncü işlem gününü üçüncü tavan ile kapattığı tavanda bekleyen on dokuz milyon dört yüz yetmiş beş milyon alt on dokuz milyon dört yüz yetmiş beş bin altı yüz doksan altı lotu var. Karıştı dostlar. El değiştirme oranımız da bugün iki altmış üç olarak kayda geçti. Alım satım tarafına bakalım. Alım tarafında Deniz seksen iki bin, Tacirler kırk iki bin, Gedik kırk bir bin, A bir Kapital otuz bir bin, Marbaş yirmi bir bin lot almış. Satıcılı tarafta da Vakıf yüz on dört bin, Ziraat yetmiş bin, Garanti kırk üç bin, İş yirmi sekiz bin ile satıcılı tarafta gözükmekte dostlar. E, bu halka arzında dört tavan gideceğini düşünüyorum şeklinde yazmıştım. Yarın dördüncü tavan günü doluyor dostlar. E, çok büyük bir azalma yok. Tehlike olacağını tabii ki düşünmüyorum ancak biraz daha temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim. Son karar her zaman sizlerde. E, son e, Durukan Şekerleme'nin e, talep toplama tarihi on bir on iki Eylül Çarşamba Perşembe günleri olacak. Bunu da kısaca belirteyim sizlere. Yavaştan videoyu toparlayalım dostlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Bol tavanlı halka arzlarımız olsun.